Bak cicim bak bu saç nereye geliyor görüyor musun? Ben bu saçı tam yedi yıldır kestirmiyorum ve bugün bu takım için bu saçı kesiyorum.
Rafet Bey'i davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Evlen damatlığını ben yapacağım.
Ben de size bir diş fırçası hediye edeceğim.
Allah razı olsun. Olur. Aa,
Annenin surata baksın.
Ne eti var ne budu var yani.
Zaten prensip olarak kız vermiyoruz, damat alıyoruz Mukadder Hanımcığım.
Bravo!
Oo.
Nazar!
Konsepte uymuyor.
Hiç anlamadım.
Bu kıyafetle böyle nasıl kahve servisi yapacaksın?
Oo, hiç olmadı ya.
İstediğimi sonunda buldum oğlum. Gel yavrum.
Allah Allah.
Ama çok da güzel olmuş.
Şaşırdık.
Bravo.
Bir Başka Güzel yeni bölümüyle yarın Show T V'de.